Merhaba arkadaşlar, Lolonolo'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle risk altında bulunan çocuklar ve eğitimleri iki bin yirmi iki vize sorularını cevaplayacağız. Ve ilk sorudan başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Having dezavantajlı grup özelliği değildir? A. Bu gruplardaki tüm çocuklar sosyal olarak dezavantajlı olarak bu gruptan gelmektedirler. B. Kırsala dayalı bir geçmişe sahiptirler. C. Toplumun büyük çoğunluğunda sosyal ve ekonomik ayrımcılığa uğramaktadırlar. D. En çok büyük şehirlerde görülmelerine rağmen çok yüksek gelirli topluluklar haricinde her yerde bulunmaktadırlar. Yani kırsal alanlarda sayıları oldukça fazladır bu grubun. E. Bu gruplar gelir seviyesi olarak toplumun en altında yer almaktadırlar. Arkadaşlar burada cevabımız Adana seçeneği oluyor. Ve notumuza gelecek olursak, Having bin dokuz yüz altmış beş dezavantajlı grupların görecede, görece olduğu ve bu grubun temel özellikleri şunlar olduğu belirtilmiştir. Bu gruplar gelir seviyesi olarak toplumun en altında yer almakta ve aynı zamanda kırsala dayalı bir geçmişe sahiptirler. Toplumun büyük çoğunluğunda sosyal ve ekonomik ayrımcılığa uğramaktadırlar. En çok büyük şehirlerde görülmelerine rağmen çok yüksekli gelirler, gelirli topluluklar haricinde her yerde bulunmaktadırlar. Yani kırsal alanda az önce de söylediğimiz gibi sayıları oldukça fazla. Bununla birlikte tüm dezavantajlı çocuklar bu gruptan gelmemektedirler. Yani bu gruplardaki tüm çocuklar sosyal olarak dezavantajlı değildirler. Ancak büyük çoğunluğunun öyle olduğu düşünülmektedir. iki. Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu'na göre genç işçi yaş aralığının tanımı doğru verilmektedir? A. on iki yaşını tamamlamamış, on altı yaşını tamamlamamış, doldurmamış. B. on iki yaşını tamamlamamış, on altı yaşını bitirmemiş. C. on beş yaşını tamamlamış ve on sekiz yaşını tamamlamamış. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan oluyor. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu'na göre genç işçi yaş aralığının tanımı on beş yaşını tamamlamış fakat on sekiz yaşını tamamlamamış bireylerdir. Üçüncü soruya geldik. üç. İnsan davranışlarının değerlendirilmesinde toplum ve bireyin psikopatolojisinin temel alan bu model, istismarı açıklarken psikolojik ve toplumsal nedenler üzerine durmaktadır. Bu modele göre çocuk istismarının nedenleri, psikopatolojik nedenler ve toplumsal nedenler olmak üzere iki ana gruba ayrılmaktadırlar.
Psikopatolojik nedenlerin arasında ruhsal hastalıklar, stres ve depresyon yer alırken toplumsal nedenler içinde toplumsallaşma deneyimleri, toplumsal statü, şiddet ve saldırganlıkla ilgili rol modeller ve normlar ve değerler yer almaktadır. Açıklamada verilen model aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyal durumsal model, B. Psikanaliz modeli, C. Sosyal psikolojik model, D. SosyalEtkileşimsel Model, E. Sosyal Öğrenme Modeli. Arkadaşlar burada cevabımız Ceyhan oluyor. Sosyal psikolojik model yukarıdaki tanımdır. Dördüncü soruya geçtik. dört. Aile yanında bakım, korunmaya muhtaç çocuklar için en olumlu sonuçlar ortaya çıkarabilmek bakım yöntemidir. Korunmaya ihtiyacı olan çocuklar için öncelikle hedef çocuğun kendi ailesi veya akrabasının yanında bırakılıp korunmasıdır. Bu bilgilere göre sosyal ve ekonomik desteklere, desteklerle aile yanında bakım kaça ayrılır? A dörde, B üçe, C beşe, D ikiye, E altıya. Arkadaşlar cevabımız iki oluyor. Notta da belirtmiş olduğumuz gibi bu destek hizmetinin iki türlüsü bulunmaktadır. Birincisi, sosyal ekonomik düzeyi düşük olan ailelere aynı veya nakdi yardım yapılması. İkincisi ise muhtaçlıkları nedeniyle kurum hizmetlerinden yararlanmak isteyen çocukların mümkün olduğunca korunma ve bakım yetiştirmelerine yönelik hizmetler kendi yaşam ortamında sağlanmaya çalışılmasıdır. Beşinci soruya geçiyoruz. beş. Çocukları korumak adına ilk yasa çalışması hangi grup için çıkartılmıştır? A. Sokak çocukları, B. Suça sürüklenen çocuklar, C. Çalışan çocuklar, D. İstismara uğrayan çocuklar, E. Koruma altına ço- alınan çocuklar. Burada cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Çalışan çocuklar için ilk yasa çıkarılmıştır. altı. Aşağıdakilerden hangisi UNICEF'e göre risk altında bulunmanın nedenlerinden biri değildir? A. Şiddet ve politika, B. Mizaç, C. Yoksulluk, D. Zayıflık, E. Sosyolojik kültürel etmenler. Burada cevabımız arkadaşlar Bursa oluyor. UNICEF iki bin on beş risk altında olmanın nedenlerinin arasında yoksulluk, zayıf sağlık, sosyokültürel etmenler, şiddet ve politika ile ekonomik nedenler olmak üzere beş kategori şeklinde ele almış. yedi.
Çocuk haklarına dair Birleşmiş Milletler Sözleşmesi hazırlanmaya başlandığı yıl aşağıdakilerden hangisidir? A. bin dokuz yüz elli dokuz, B. bin dokuz yüz seksen dokuz, C. bin dokuz yüz yetmiş dokuz, D. bin dokuz yüz elli altı, E. bin dokuz yüz altmış üç. Arkadaşlar burada cevabımız Ceyhan oluyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Çocuk Haklarına dair Birleşmiş Milletler Sözleşmesi hazırlandı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi UNICEF'in iki bin on dörtte en dezavantajlı grup içerisinde, içerisinde yer almaktadır, almamaktadır demiş. A. Kızlar, B. En yoksullar, C. Özel gereksinimliler, D. Ücra bölgelerde ayrımcılıkla karşılaşanlar, E. Sokak çocukları. Arkadaşlar burada cevabımız Edirne oluyor. Ve dokuzuncu soruya geçiyoruz. dokuz. Çocuk ihmal ve istismarın nedenlerinden hangisi toplumsal faktörlerden değildir? A. Toplumda cinsiyet eşitsizliği ve sosyal eşitsizlik. B. Şiddete tolerans. C. Yoksulluk. D. İşsizlik. E. İstismarla ilgili stres eksikliği. Arkadaşlar cevabımız Edirne oluyor. Notumuza bakacak olursak, toplumsal faktörler arasında toplumsal ortamın özelliklerini içeren durumlar aşağıda belirtmişiz. Birincisi şiddete tolerans. Toplumda cinsiyet eşitsizliği, sosyal ekonomik eşitsizlik, konut eksikliği veya elverişsiz konutlar, konutlar, ailelerin ve kurumların ihtiyaçlarını sağlamak, karşılamak için gerekli uzmanlarla karşılaşabilecekleri destek ve hizmetlerin eksikliği, yüksek oranda işsizlik, yoksulluk, kurşun veya diğer toksiklerin ortamda zararlı seviyelerde bulunması, geçici mahalleler, alkole kolay ulaşımın olması, yerel uyuşturucu ticareti, kurumlarda çocuğa kötü muamelenin daha çok ortaya çıkmasına neden olacak yetersiz politikaların veya programların uygulanması şeklinde ortaya çıkabilmektedir. onuncu soruya geçtik arkadaşlar. Osmanlı'da çocuğa bakış, bakış açısının değiştiği yüzyıl aşağıdakilerden hangisidir? A. on altıncı yüzyıl, B. on yedinci yüzyıl, C. on sekizinci yüzyıl, D. on dokuzuncu yüzyıl, E. yirminci yüzyıl. Arkadaşlar burada cevabımız Denizli oluyor. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'da çocuğa bakış, bakış açısı değişti.
on bir. Anne ve çocukların korunmasına ilişkin uluslararası merkez neresidir? A. Norveç, B. İngiltere, C. Belçika, D. Polonya, E. İsviçre. Arkadaşlar cevabımız Edirne oluyor. Anne ve çocukların korunmasına ilişkin uluslararası merkezimiz İsviçre oluyor. on iki. Cemiyeti Tedrisiye İslamiye tarafından bin sekiz yüz yetmiş üç yılında babasını kaybe-, kaybetmiş ve maddi zorluklar içinde olan çocuklar için kurulan ve Türkiye'deki ilk parasız okul ile ilk çırak okulu olan kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Darülaceze, B. Darüşşafaka, C. Hima-, Himaye-i Etfal, D. Darüleytam, E. Sevgi evleri. Arkadaşlar burada cevabımız Bursa oluyor. Ee, Darülaceze acizlerin yani yaşlı bakımlarının kaldığı yer oluyor. Himaye-i Etfal bu da yetimlerin, e, ma-, muhtaç olanların, yardıma muhtaç olanların bakıldığı yer. Darüleytam da eytem yetim çocuk anlamına geliyor. on üç. Bir davranışın istismar olup olmamasının kaç ölçütü vardır? A beş, B dört, C yedi, D altı, E iki. Cevabımız Adana oluyor. Notumuza bakacak olursak, Topçu iki bin on dokuz bir davranışın istismar olup olmamasının belli ölçütleri olduğu belirtilmektedir. Bu ölçütler zarar, yakınlık, niyet, kültür ve inanç ölçütüdür. on dört. Her ilin sosyal, kültürel açısından çocuk yetiştirmeye uygun bölgelerinde tercihen il merkezinde okul ve hastanelere yakınlık olarak beş ila sekiz çocuğun kaldığı yerlerin tanımı nedir? A. Çocuk siteleri, B. Çocuk evleri, C. Çocuk destek merkezleri, D. Çocuk destek merkezleri. Galiba iki şıkkada aynısını koymuşuz. Yanlışlık olmuş. E. Darülaceze. Arkadaşlar cevabımız Bursa oluyor. Çocuk evleri oluyor. Yukarıdaki tanımın cevabı. on beş. Çocuğun bakımından sorumlu olan kimsenin herhangi bir nedenle görevini yerine getirememesi halinde Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu tarafından çocuğun resmi veya özel bakım yurduna yerleştirilmesi ya da koruyucu aile hizmetlerinden veya kurumun bu kapsamda yürüttüğü hizmet modellerinden yararlanmasına yönelik tedbir aşağıdakilerden hangisidir? A. Barınma tedbiri, B. Bakım tedbiri, C. Eğitim tedbiri, D. Danışmanlık tedbiri, E. Eğitim tedbiri. Arkadaşlar cevabımız Bursa oluyor. Bakım tedbiri oluyor yukarıdaki tanıma göre.
on altı. Aşağıdakilerden hangisi çocukları çalışmaya iten sosyolojik nedenlerdendir? A. Yoksulluk, B. İşsizlik, C. Düşük maliyetteki iş gücü, D. Tüketim arzusu, E. Ailenin eğitim düzeyinden kaynaklanan nedenler. Burada cevabımız Edirne oluyor. Ee, yani çocukları çalışmaya iten sosyolojik nedenler arasında ailenin eğitim düzeyinden kaynaklanan nedenler oluyor. on yedi. Genellikle ebeveyn ya da bakım verenlerin çocuğa uygun giyim, yemek, temizlik ve yaşama yeri koşullarını sağlamasına ne olarak tanımlanmaktadır? Sağlamaması ne olarak tanımlanmaktadır? A. Fiziksel ihmal, B. Eğitimsel ihmal, C. Tıbbi ihmal, D. Çevresel ihmal, E. Yetersiz denetim. Arkadaşlar burada cevabımız Adana. Genellikle ebeveyn ya da bakım verenlerin çocuğa uygun giyim, yemek, temizlik ve yaşama yeri koşullarını sağlamamaması fiziksel ihmal olarak tanımlanıyor. on sekiz. Çalışan çocukları ilgilendiren bin dokuz yüz otuz altı tarihli iş yasasına göre kaç yaş ve kaç saatten sonra yasaklanmıştır? A. on iki saat, B. sekiz saat, C. on saat, D. altı saat, E. dokuz saat. Arkadaşlar cevabımız Bursa oluyor burada. Notumuza bakacak olursak çalışan çocukları ilgilendiren, ilgilendiren bir diğer yasa bin dokuz yüz otuz altı tarihli iş yasasıdır. Bu yasayla herhangi işte olursa olsun on altıdan yaş, on altı yaşından küçük çocukların günde sekiz saatten fazla çalıştırılması yasaklanmıştır. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi korunma ihtiyacı olan çocuklar için Osmanlı Devleti'nde kurulan ilk sistemli kurumdur? A. Darüleytam, B. Darülaceze, C. Islahhane, D. Emvali Eytam, E. Darüşşafaka. Cevabımız Ceyhan oluyor. Islahhane. Yani Osmanlılar'da önceleri yoksul, kimsesiz, korunma ihtiyacı olan çocuklara mesleki eğitimi sağlamak üzere kurulan, sonradan sanat okullarına dönüşen sosyal hizmet kurumları olarak karşımıza çıkmaktadır. Islahaneler, çocukların tüm gelişimsel alanlarını destekleyen, aynı zamanda bu çocukları tehlikelerden koruyan kurumlardır ve korumaya ihtiyacı olan çocuklar için açılan ilk sistemli kurumlardır. Islahaneler için elli iki madde ve üç kısımdan oluşan bir nizame, nizamname hazırlanarak düzen ve kontrol sağlanmaya çalışılmıştır.
Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. yirmi. Annesi astım ol-, astım hastası olan çocuğun yanında sigara içmeye devam etmesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Tıbbi ihmal, B. Fiziksel ihmal, C. Çevresel ihmal, D. Eğitimsel ihmal, E. Yetersiz denetim. Arkadaşlar cevabımız Edirne oluyor burada. Astım hastası olan, e, şey, annesi astım hastası olan çocuğun yanında sigara içmeye devam etmesi yetersiz denetim anlamına geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Son sorumuzu da çözdük. Bu testi yapmak istiyorsanız videonun altına linki bırakıyorum. Tıklayarak yapabilirsiniz. Tekrardan iyi dersler, iyi çalışmalar.